Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, Batı kapitalizmin ürünlerine pazar bulmak için dayattığı anneler günü, babalar günü, sevgililer günü gibi içi boş şeylerden hoşlanmıyorum açıkçası. Ama bu vesileyle de bir şeyler söylemek istiyorum. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, biz insana anne ve babasına iyilik etmesini emrettik. Annesi onu meşakkat üzerine meşakkatle taşıdı. Sütten kesilmesi de iki yıl sürdü. İnsana, bana, anne ve babana şükret. Dönüşün ancak banadır dedik. Bostan ile Gülistan isimli meşhur eserin sahibi Şeyh Sadi Şirazi, annesiyle ilgili şöyle bir hatırasını anlatıyor. Gençlik sarhoşluğuyla kendimden geçtiğim bir gündü. Düşüncesizlik edip önemsiz bir konuda anneme bağırmış, onu üzmüştüm. Çok kırılmıştı. Ağlayarak şöyle dedi. Çocukluğunu ne de çabuk unuttun. Kucağımda güçsüz ve şefkate muhtaç bir bebek olarak ağladığın günleri unutmuşsun. Eğer unutmasaydın zavallı ve güçsüz anneni üzmezdin. Bir gün bir karikatür görmüştüm sevgili dostlar. Çocuk annesinin kabrini ziyarete gitmiş. Annesi kabirden hava soğuk, kazağını giy, üşütme diye sesleniyor karikatürde. Biraz önce de bir habere rastladım. doksan üç yaşındaki bir anne altmış altmış beş yaşlarında iki tane oğluna bakıyor hala, yatalak oğluna bakıyor. Yine bir haberde e, huzur evinde kalan yaşlı bir anne, yine doksanlı yaşlarda bir anne, yine çok yaşlı oğlu da oraya geldiğinde, huzur evinde kalmaya geldiğinde onunla sanki bir bebekle ilgilenir gibi ilgileniyor. Sevgili dostlar, ananın gözünde çocuklar hiçbir zaman büyümezler. Boşuna denilmemiş. Ana başa tac imiş. Her derde ilaç imiş. Bir evlat pir olsa da anaya muhtaç imiş. Bir evlat pir olsa da dedi, e, büyüse, yaşlansa da, bir evlat yaşlansa da e, anaya yine muhtaçmış.
Sevgili dostlar, bazı sözde babaların kayıtsızlığı ya da vefatı sebebiyle çocukları için hem anne hem de baba olmak zorunda kalan anne babaları tebrik ediyorum. Toplumumuzda bu son derece yaygınlaştı. Boşanıyor, iki üç çocuğuyla birlikte kalıyor. Onlara hem analık hem de babalık yapıyor. Bazen çocuk sayısı iki, bazen üçü buluyor. Ve dediğim gibi böyle kadınların sayısı her geçen gün artıyor. Baba evi terk ediyor veya başka bir kadınla gidiyor. Anne çocuklarından ayrılamıyor veya zaten baba terk etmiş gitmiş. O çocuklara hem annelik hem de babalık yapıyor. Bu illa da ayrılmakla da e, kaynak ayrılmaktan da kaynaklar. Bazen baba evdedir ama varlığı hiç belli olmaz. Bu durumda da yine anne çocuklarına hem annelik hem de babalık yapıyor. Bu daha da zor bir annelik. Özellikle bunların anneler gününü tebrik ediyorum. Yine ekmek parası peşinde koştuğu için annesine ve yavrusuna gidemeyen çalışan annelerin, şehit annelerinin, annesi olmayanların ve yavrusu olmayan annelerin, yani ya çocuğu olmamış veya ölmüş. Böyle annelerin de anneler gününü canı gönülden kutluyorum. Anne olamayan kadınların ve de bütün annelerin bugünü hayırla geçsin. Bütün annelere ömür boyu mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Annelerin ve babaların kıymetini sadece anneler ve babalar gününde bir paylaşım yaparak ya da sadece bu, bugün de bir hediye alarak bilenlerden olmayalım. Anne ve babaların kıymetini vefatları sonrasında paylaşımlar yapmaktan ibaret görenlerden de olmayalım. Ölmüş anne baba arkalarından vah babam vah annem diye paylaşımlar yapıyor. Tabi burada bütün paylaşım yapanlar böyledir demiyoruz kesinlikle. Sağlığında annesine ve babasına oldukça iyi davranan, ölümünden sonra da onu unutamayan insanlar var. Bu ayrı, bu bahsimizin dışında ama maalesef bazıları anneye babaya kıymet bilmez. Şu anda sosyal medyada da bu modaya uyarak durmadan annem annem der veya anneler gününde, babalar gününde e, mesajlar yayınlar.
Rabbim annesi olmayan kız ve erkeklere ya da anneler gününde anneler gününü kutlayacak çocuğu olmayan veya huzur evlerinde son demlerini yaşayan annelere de sabırlar versin. Sevgili dostlar, bu günleri kutlarken böylelerinin de olduğunu akıldan çıkarmayalım. Yani e, gözlerine batıra batıra anneler gününü öne çıkarıp böyle insanları da üzmeyelim. Evet, yedi yirmi dört hizmet veren annelerin günü bir güne sığmasın. Bir ömür kutlu bir değer olsun. yedi yirmi dört hem de ücretsiz olarak çocuklarına hizmet ediyor. Böyle annelerin günü bir güne sığar mı? Bir ömür boyu, bir yıla sığar mı? Bir ömür boyu onlar baş tacı olmalıdır. Annelerin kıymetini şekilde değil özde, bir gün değil her gün bilenlerin anneler günü hayırlı olsun. Vefat eden annelerimizin de mekanı cennet olsun. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.